Önce iş güvenliği.
Önce iş güvenliği.
Önce iş güvenliği. Önce iş güvenliği.
İş güvenliği.
Önceliğimiz iş güvenliği.
Önce iş güvenliği. İş güvenliği. Fabrikada yaya yollarını kullanın.
Çalışırken iş izni formunu doldurun.
Babacığım, çalışırken kulaklığını takmayı unutma.
Fabrikaya gelen şoför ve ziyaretçilerin kurallara uymasını sağlamalıyız.
Çalışma alanlarınızı güzel ve temiz tutun.
Babacığım, forklift kullanırken emniyet kemerini tak.
Makinenin emniyet switchlerini iptal etmeyin.
Aceleci davranmayın ve merdiven korkuluklarına tutunun.
Babacığım, makinelere kilitleme, etiketleme yapmadan müdahale etme.
Lütfen kurallara uyalım.
Anneciğim, tuvaletini tak.
Kimyasallarla çalışırken maskeni, eldivenini, gözlüğünü tak.
Babacığım, çalışırken kulaklığını tak.
Servise bindiğinde emniyet kemerini tak.
Ramakkale ve tehlikeli bir durum yaşadığında iş arkadaşların ve amirinle paylaş.
Lütfen iş güvenliğine uyun.
On altın kuralı unutma.
Bu senin güvenliğin için.
İş güvenliği bizim elimizde.
Babacığım, seni evde bekliyorum.
Babacığım, seni evde bekliyoruz.
Babacığım, seni evde bekliyoruz.
Babacığım, seni evde bekliyorum.
Evde seni bekliyoruz babacığım.
Babacığım, akşam seni evde bekliyorum.
Babacığım, seni evde bekliyoruz.
Babacığım, seni çok seviyorum. Babacığım, seni çok seviyorum. Babacığım, seni çok seviyorum. Babacığım, seni çok seviyoruz.
Babacığım, seni çok seviyoruz.
Babacığım, seni çok seviyorum.
Babacığım,
Seni çok seviyoruz.
ben sadece seni seviyorum diyor.
Hedefimiz sıfır iş kazası.
Hedefimiz sıfır iş kazası.
Hedefimiz sıfır iş kazası.
Hedefimiz sıfır iş kazası.
Söz mü?
Söz mü?
Söz. Söz mü? Söz mü?
Söz mü?
Söz mü? Babacığım seni çok seviyorum. Anneciğim seni çok seviyorum.
Babacığım, sen benim için önemlisin.
Babacığım seni çok seviyorum.
Babacığım seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyorum. Babacığım seni çok seviyorum. En çok anneannemi, dedemi, teyzelerimi, herkesi seviyorum.